Şimdi burada şöyle bir durum oluyor. Yani borcum borç, ne inkar ederim ne de veririm. Yani işin özeti bu. Yani taahhüt ediliyor.
Taahhüt ediyorum ama yapmıyorum.
Bak mesela taahhütlerinizin içinde şu var. Dere yatakları daraltılamaz. Dere yataklarına harfiyat pası alanı dökülemez. Bunlardan bir kısmı değil mi bunlar? Hangisini yerine getirdiniz?
Şu an mevcut olan bütün harfiyatlar dere yataklarından
Bir dakika. Peki devletten bununla ilgili ceza yediniz. İkincisi dediniz ya hani ÇED gerekli değildir. Kararı mahkemeye gitti. Kaybettik. İkincisinden haberiniz yok galiba, söyleyeyim. İkincisini de mahkemeye verdik ve ayın 4'ünde şeyimiz var, mahkememiz var. Bekleriz hepinizi. Ya siz konuya bir kere çok hakim değilsiniz. Konuyu bilmiyorsunuz. Her şeyden önce ben müdürüme buradaki yetkililere sormak istiyorum.
Maden adamı değil ki ya. Ya bu adam madenin adamı değil. Madenin adamı gelecek buraya.
Ya şu anda herkesin ana problemi aslında denetimsizlik.
Ben Çatalağaç'ta yaşıyorum. Benim ömrüm ya, sen benim yanlış bu adam,
Denetimle
Ama yanlış değil mi dayı?
hayır, bu adam yanlış.
ilgili herkes şundan endişeli. Ya devletim benim
Bu adam buraya madenin adamı gelmesi lazım.
Tamam da dayı, bu adamın sunum yapması yanlış değil mi
kaynaklarımı koruyor mu?
Sunumu
ama?
Bana sahip çıkıyor mu?
yapan kim biliyor musun? Bu diyor ki maden diyor böyle bir çalışma yapacak burada diyor, bizi bilgilendiriyor.
Herkes bunu öngörüyor. Ya biz daha cevabını vereyim. Ben cevabımı vereyim.
Hayır, bizim cevabımız madenci olması lazım.
Yalansa yalan diyebilirler. Burada herhangi
Şey, sorumlu.
Öyle de dayı, öyle de dayı.
bir rutin 6 aylık, yıllık, 5
O zaman madenci bizi kaleye almıyor.
Tabii canım, onu dedim ya, başka bir yerde sağlıklı bir toplantı olması lazım.
yıllık, 10 yıllık denetim diye bir şey yok. Burada
Madencinin orada olması lazım.
şikayet var.
ÇED biriminde toplam 4 tane memur var.
Bu
Gelmez ki adam, gelmez.
Birisi müdür olmak üzere.
adam diyor ki bu proje böyle maden diyor böyle böyle bir alanda ÇED raporu çıkaracak diyor.
Bu adamlar doğal olarak yüze dağılamazlar.
Bize onu söylüyor adam.
Ve bununla ilgili sen şikayet etmediğin sürece denetim diye bir şey yok.
Nasıl çıkaracak diyor, madene sormamız lazım diyor.
Dayı buraya toplantıyı yapacaklar, onayı verecekler, gönderecekler.
Çatalağaç Köyü'nde 2002 yılında Ciner geldi.
Ben biliyorum.
2002 yılından 2008 yılına kadar soruyorum, bir kere denetleme olmuş mu? Niye olmadı biliyor musunuz mu? Çünkü şikayet olmadı. Şikayet olmayınca bu sefer herkes kendisi gidecek. Acaba burada patlama oldu mu, ne yapacağız? Ya arkadaş, bunun denetlemesini devlet mi yapacak, vatandaş kendisi mi yapacak?
Şey yapamam diyor. Şimdi bu çatılar Çatalağaç'ta sen de bana bayağı vakıfım.
Bir kere şunu da söyleyeyim. Yönetmeliği açıp okudunuz mu bilmiyorum ama şu anki
Ömrüm orada geçiyor dedim. Bak
Şu anda yeni
toplantının
bak bak
oldu dayı.
oluş biçimi tamamen yönetmeliğe aykırıdır.
ne olmuş? Orada üç grup var. Bir grup var oradan nemalanıyor.
Açık bir ibare yazıyor orada.
Havadan nemalanıyor.
Yiyenler var.
En çok etki alanı bulunan yere yakın olacaktır.
Aşağıda çıkarıyor. Bir grup var acını ölüyor, içine çalışıyor.
Mesela görevden gelen arkadaşlar kaç kilometreden geldi?
Bir grup da var gurbetten geliyor. Dernekçiler var, menekçiler var. Bu toz dumana karışıyor, gerek yok yani.
50 kilometreden geldi.
Üçe bölünmüş oluyor.
Ya niye 50 kilometreden geliyor? Bunu siz gelmesi gerekip de gelmeyecek olan bir sürü insanlar var gelemeyen.
Bak şimdi olmadı itiraf ediyor. Hem de o çok uğraşıyor kapansın diye. Ama şikayet yok.
Bunu aşağıdaki halı sahada yapabilirdiniz.
Çünkü buna amcasının oğlu buna tehdit ediyor. Bunu şikayet ediyor.
Sunum yapıyorsunuz.
Adam asgari ücretle çalışıyor diyor.
Hangi görseli görebildi
Hiçbir
Kardeşim orada çalışıyor diyor.
insanlar?
görsel pay
Şu anda tamamen yönetmeliğe aykırı ve geçersiz bir toplantıdır. Bu toplantının yerinin değiştirilerek daha kapsamlı bir şekilde, daha geniş bir alanda bütün herkesin katılabileceği bir yerde alınmasını talep ediyorum.
Madencinin
Bir de şöyle bir şey var. Diyorsunuz ki ben maden yetkilisi değilim. Adam bir soru soruyor. Diyor ki buradaki şey sızdırıyor mu? Siz yoksanız madenin bir sürü yetkilisi var. Burada çalışanı var. Onlara söz verin, onlar cevap versin. Sızdırmıyor desin.
diyemiyor, görüyoruz ki diyemiyor.
Arkadaş şimdi siz bir kere burada bu toplantı yönetmeliğe aykırıdır.
Bir kere burada herkesi bilgilendirmediniz. Siz bir kere burada mesela burada Soğuk Söğütağzı köyündeyiz değil mi? Buradaki yapılacak olanı söylediniz mi? Pasa nedir anlattınız mı? Galeri nedir anlattınız mı? Bunun muhtemel etkilerinden bahsettiniz mi? Etmediniz. Diyorsunuz ki ADT. Ya bunun açılımını yap. Adam bilemez ki. Herkes mühendis mi burada? Ama bu toplantının asıl amacına geleyim ben. Devletimiz diyor ki, arkadaş diyor, bundan önce normalde hep ne yaptınız? ÇED gerekli değildi kararı aldınız değil mi? Normalde vatandaşı sallamadınız. Hiç fikrini sormadınız. Kendinize göre güzel bir vali buldunuz, Enver Ünlü gibi. Bununla beraber gittiniz, ÇED gerekli değildir kararı çıkarttınız. Mahkemeye verildi, iptal edildi. Kanuna aykırı olarak yeniden ÇED gerekli değil kararı aldınız. O da mahkemeye verildi. Tamam mı? Şu anda burada bu sürecin yürütülmesi bu şekilde doğru değil. Ha, bunu sonlandırın artık.
Bir de ben bir şey söylemek istiyorum.
Tamam, sor abi.
Sormak değil. Ya proje dosyası o kadar özensiz hazırlanmış ki yani Trabzon'daki Karayolları 10. Bölge Müdürlüğü'nü Konya il sınırları içine taşımışsınız. Öyle bir dosya.
Ya o teknik detaylara gerek yok şimdi.
Teknik detay bu Konya.
Şimdi soruyorum ya, bu rutin denetlemeniz var mı, yok mu? Hangi aralıklarla denetlenecek? Sormak istiyorum yani buradaki adam Görele'den her gün 50 kilometre yol mu gelecek? Biz büyütülmesini, kapasitenin arttırılmasını istemiyoruz. Şebinkarahisar düz bir bölge, düz bir bölge. O atık barajının olduğu yer ne hale geldiğini biliyorsunuz. Şu anki buradaki planlanan ve konuştuğumuz alanından daha küçük bir alan o patladı. Şu anki yapılacak olan alan tamamen dere yataklarıyla, su kaynaklarıyla dolu ve daha da büyük bir alan. Şu anki 230 bin metreküplük bir alanda sızdırıyorken, hiçbir taahhütlerini yerine getirememişken, yani adamlar cezasını veriyor gidiyor. Çünkü caydırıcılığı yok. Olan oluyor bir kere. Bir kere Şebinkarahisar'da vatandaşlara olan oldu, geri gelmedi. Cezaların hiçbir anlamı yok. Önemli olan o zararlardan oluşmadan önce önlemini alabilmek. Ya denetleme raporu var mı? Şimdi devletimiz burada, kurumlarımız burada. Hangi aralıklarla denetlenecek? Ne yapacak? Bunu söylesin.
Proje müdürü Şebinkarahisar'daki ile buradaki aynı müdür. Onu da söylesene. Patlatan müdür.
Tabii tabii. Ya bir de işin açık tarafı şöyle. Şebinkarahisar'da ne kadar işten anlamayan mühendis varsa hepsini burada topladılar. Burada çalıştılar. Yani adamların işi bilmediği belli zaten. Yani o yüzden bu yönetmeliğe aykırı müdürüm.
Müdürüm, bu toplantının iptal edilmesi gerekiyor. Yönetmeliğe aykırı. Bir, daha geniş bir alanda bütün köylülerin de katılımı ve görevden gelenler insanlar da var.
İnsanların görebileceği şekilde, görsellerle görebileceği şekilde.
Gelemeyen insanlar var. İkincisi, bunu kayıt altına almanızı istiyorum. Ben yazılı olarak da vereceğim zaten size. Kayıt altına olmasını istiyorum. Bir kere yansıtılmadı. Hiç kimse bir şekilde bilgilendirilemedi.
Telefonun şarjı.
Görmedi.
Bir saniye. Kimse bir şey bilgilendirilemedi burada.
Kapatıyorum, telefon şarjı bitti.
Hiçbir şekilde toplantı olması gereken amacıyla yürütülmedi. Geçersiz bir toplantıdır bu. Yönetmeliğe göre geçersiz. Siz daha iyi biliyorsunuz. Yönetmeliğin 9'a 1 bölümünü 4. sayfasında, 9 sayfa zaten çok bir şey değil. 4. sayfada yazıyor açık ve net olarak.
O havuzlar en ufak bir depremde her taraf Çernobil.
İsim soyisim eğer söylemek isterseniz.
Efendim. Telefonun şarjı bitti. Video kaydı alıyorum. Çok az var. %2, %3 falan şu anda. Kapandı telefon. Ben kapatmadım yani. Tamam. Aynen, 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 aynen. Şimdi video çekiyorum.
Arkadaşlar, başka sorusu olan yoksa toplantıyı sonlandıracağız.
Var benim, var. Ramazan Güvendi, Çatalağaç Köyü. Güvendi. Güvendi. Çatalağaç Köyü. Şimdi bu atık depolama tesisi alanının yapılmamasını planlanan yer Çatalağaç Köyü'nün su kaynaklarıyla dolu. Örneğin ben şu an mevcut sızdıran atık depolama tesisinde oradan su içiyorum. Hani patladı diyorum ya, kimse cevap veremiyor. Biz buradan su içiyoruz ve köyün bütün su kaynakları burada. Ve burası bir vadi. Şimdi betonla bir set yapıp arıtmaya çalışıyoruz. Betonun zaten bir ömrü var. En iyi şartlarda 50 yıl betonun ömrü. Yani en iyi şartlarda korusak 50 yıl sonra patlayacak. Biz Çatalağaç Köyü olarak mevcut atık depolama tesisi alanının büyütülmesini istemiyoruz. Buna karşıyız. Su kaynaklarımız Tehlike altında ve şu an zaten mevcut da biz burada bunu konuşurken derelerimiz ve su kaynaklarımız kirlenmeye devam ediyor. Teşekkür ederim. Söyleyeceklerim bu kadar.
Zaten bu toplantının yapılma amacı dediğim gibi o aslında yarıda kaldı. Bu toplantının yapılma vatandaşlar da bilsin diye anlatıyorum ama bu toplantının yapılma amacı daha önce de ÇED gerekli değildir kararlarıyla vatandaşa sormadan gidiliyor. Burada atık depolama tesisi gibi kimyasal atıklarla vatandaş doğrudan etki alanında bölgesinde bulunduğu için ileride muhtemelen kanser vakaları olsun, susuzluk olsun, herhangi bir çevre felaketi olsun. Vatandaşımı ben bilgilendireyim de diyor, kararını kendisi versin diyor. İleride de diyor bir patlama, bir felaket olduğu zaman diyor vatandaşıma ben seni bilgilendirdim, sen de karşı çıksaydın diyor. Yani yoksa normal şartlarda ek 2 dosyasına girmiş olsaydı, bu ek 1'e giriyor diye yaptıkları büyütmeden dolayı ek 2 dosyasına girmiş olsaydı ÇED gerekli değildir kararıyla bu faaliyeti yürüteceklerdi. Hiç kimseye de bilgilendirme yapıp hiç kimseye de hiçbir şekilde fikri sorulmayacaktı.
Ben İbrahim Aydın, Tirebolu Dernekler Federasyonu Başkanıyım. Şimdi ben burada toplantının başından bu saate kadar takip ettim. Herkesi de dinledim. Ancak burada yeterince bir bilgilendirme olmadı. Gerçekten bu toplantı yerini bulmadı. Şimdi hiç kimse bu köylülerin, bu bölgenin insanları bu madenin bu şekilde işletilmesine razı değiller. Ben de Tirebolu Dernekler Federasyonu olarak Tirebolu'yu da ilgilendirdiği için, biz bu bölgenin insanı olduğumuz için bu madenin yani işletilmesine karşı değiliz ama insan sağlığına zarar vermeyecek şekilde olması yönünde elimizden ne geliyorsa onu yapacağız ve takipçisi olacağız. Dünyanın en iyi coğrafyası Karadeniz bölgesi madenlerle beraber çoraklaştırılacak, su havzaları yok edilecek, doğal yaşam yok edilecek. Bizim endişelerimiz bunlar. Bunların kesinlikle yerine getirilmesi gerekiyor. Yani insan sağlığına zarar vermeden bu madenlerin işletilmesi gerekiyor. Ama şu anda bu köylülerin hiçbir tanesi burada bu madenin işletilmesine veya genişletilmesine razı değiller. Biz de federasyon olarak, dernekçi olarak biz bu işin takipçisi olacağız. Saygılarımla.
İsmini alabilir miyim hocam?
İbrahim Aydın.
TİRDEF Başkanı. Tirebolu Dernekler Federasyonu Başkanı.
Biz denetlenme konusundaki cevabımızı da alalım da vatandaşlar da bilsin. Hangi periyodik aralıklarla denetlenecek, bunun garantisini kim verecek, yukarıdaki neyse bunların cevabı verilsin yetiyor şu anda. Yani mesela imkanları bir bilgilensin.
Şimdi şöyle, Çevre Şehircilik Bakanlığı olarak,
Yani bununla ilgili yönetmelik ve işleyiş nedir?
şimdi Çevre Şehircilik Müdürlüğü olarak Bizler bize ulaşan herhangi bir şikayette gitmediğimiz hiçbir denetim olmamıştır.
Oldu. Oldu.
Bizim
Benim elimde şeylere vermiş olduğum dilekçelere örnek cevaplar var. Sizin makamınıza da gelip gösteririm. İki tane kurum geliyor. Diyor ki burada diyor atık oluşmamıştır diyor. Diğer bir kurum arasında 2 gün yok. 2 gün yok. Diğer kurum diyor ki burada atık var diyor. Ya birisinin gördüğünü diğeri nasıl göremiyor? Ben bunu size belgesiyle ispatlarım. Yok böyle ya.
şimdi arkadaşlar toplantımız burada nihayete eriyor ama şimdi vatandaşlarımız ilgili dilekçelerini, şikayetlerini direkt bize Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'ne şahsen mail yoluyla ayrıyeten Çevre Şehircilik İklim Değişikliği Şehircilik İklim Değişikliği Bakanlığı'na da direkt ulaştırabilirler. Biz sizlerden ve gelecek bu talepleri toplayacağız, derleyeceğiz ve bakanlığa sunacağız. Sonuçta biz burada bir karar vermiyoruz. Sadece bu bir bilgilendirme. Daha sonra az önce de vatandaşlarımız söyledi. ÇED sürecinde toplantılar yapılacak. Bununla ilgili zaten detaylı bilgi size de ilerleyen süreçte verilecektir. Katılımlarınızdan dolayı hepinize teşekkür ederiz.
Müdürüm, bir arkadaş bir şey soruyor.
Kayıt altına alın ya.
Bir şey varmış herhalde, bir şey yapalım.
Bir arkadaş bir şey soruyor.
Ya broşürü ben ezberledim. Adam hiçbir şeyden haberi yok ya. Bana sunum yapan adamın.
Vatandaşımızın bir sorusu varmış. Bir dinleyelim arkadaşlar. Buyurun.
Müdürüm, Soğukpınar Köyü'nden İsmail Patar. Patar. Şimdi ben firma yetkisine bir sorum olacak. Bu konuda da kendim tatmin olamadım. İnşallah iler. Hocam, Soğukpınar Köyü diyorsunuz. Pasa 5 alanı. Galeri 15 alanı. Orman yeri, tapulu arazi ve fındık bahçesi diye az önce beyanda bulundunuz.
Evet.
Ben bir vatandaş olarak şunu öğrenmek istiyorum. Bu arazide kaç bin metrede varsayalım çalışma yapacaksınız?
Kaç bin metre derken yüzeyden girilecek galerilere, yer altına doğru ilerlenecek.
Ya takiben kaç bin metre ya kaç bin dönüm arazinin üzerine bu çalışma yapacaksınız?
Bununla ilgili ve tabii ki biraz önce söyledim, bir daha söyleyeceğim bir saniye.
Bir zahmet. Pasa 5, Galeri 11.
Hemen söyleyeyim.
Patarlı mevki.
Tamam.
Evet. Patarlı.
Pasa 5 alanı 56.488 metrekare. Diğeri neydi beyefendi?
Pasa 5 alanı, galeri 15. 11.
Galeri 11'de 4270 metrekare. Tabii 5 hektar. Evet, 5.6 hektar. Evet.
Yani ben şöyle diyeyim. Bizim Görele gibi bir yer çıkacak. Anlaşılan o yani. Teşekkür ettim yani.
Ya madenin %50'sini bu köylülere dağıtmaları lazım ya. Bu adamlar daha sonra nerede yaşayacak?
Kafa yok, sizde kafa var.
Bu adamların gerçekten madenin %50'sini bu vatandaşa vermesi lazım. Çünkü yaşayacak bir yer, yer yurt aramaları lazım.
Biz köyümüzden gitmek istemiyoruz.
Adamlar 600
Köyümüzden gitmek istemiyoruz.
Atalarımız
Ya ben bir şey ölüm var, ölmek yok. Köyümüzden gitmek istemiyoruz. Böyle bir şey olmaz. 56 bin demek ne demek ya?
Arkadaşlar bittiyse yayını kesiyorum.
Arkadaşlar toplantı.